Arkadaşlar merhaba. Efsun Ruhsar ben, nasılsınız? Bu akşam sizlerle deste seçli bir açılım gerçekleştirelim istedim. Ama bu sefer deste seçli açılımı Katina destesiyle yapacağım. Bakalım nasıl bir açılım olacak? İlişkim nereye doğru gidiyor? Beni neler bekliyor? Bizi neler bekliyor sorusunu soracağız kartlara. Umarım keyifli, güzel bir açılım olur. Uyabilir de uymayabilir de, ben her zaman söylüyorum. Önemli olan sizsiniz, değerli olan sizsiniz. Lütfen siz kendi değerinizden ödün vermeyin. Lütfen ne kadar değerli olduğunuzu unutmayın. Hayatı ıskalamanızı istemiyorum. Anı kaçırmanızı istemiyorum. Geçmiş korkular, gelecek kaygılarıyla hareket etmenizi istemiyorum. Ben sizin ne kadar değerli, ne kadar özel olduğunuzu hatırlamanızı istiyorum arkadaşlar. Hadi bakalım destelerimizi ayırmaya başlayalım. Bakalım bize nasıl yol gösterecekler.
Evet arkadaşlar, destelerimiz hazır. Birinci deste için kozmik zarı seçebilirsiniz. İkinci deste için de yeşim taşını seçebilirsiniz. Kozmik zarı seçen arkadaşlarımızla başlayalım. Şöyle bir ikinci desteği ayıralım. Çok özür dilerim arkadaşlar. Telefonumu sessize almayı unutmuşum. Çok affedersiniz. Birinci deste harika çıktı. Zaten açılış kartımızı kalple yaptık. Bu yarım tamamlanacak ve gerçek bir sevgi yaşanacak. Bu aşkta yalan yok. Ruh eşleri birbirini buldu. Siz birbirinizi bulmuşsunuz arkadaşlar. Bakın, aklınızdaki insan size sadık bir aşık. Zaten yuva kurmak istiyor. Doğru kişiyle berabersiniz. Duygular yoğunlaştıkça kavuşma arzusu artacak ve birlik sağlanacak. Bunun için de muazzam çaba gösteriyor. Size baktığım zaman siz biraz bağımlılık geliştirmeye başlamışsınız. Lütfen buna dikkat edin. Ruh eşinizle zafere yakınsınız ama rehavete kapılıp aynı hatalara düşmeyin. Biraz tutumunuzda değişiklikler olsun. Sizi sıkan şey bekleme süresi olmuş. Derviş bunu gösterdi bana. Sabırlı olmanız gerekiyor. Maneviyat, maneviyat ve inançla dualarınız zaten kabul görecek. Sonuç kartınızda da bu aşkın gerçekliğinden bahsediyor. Sevgisinden şüphe etmeyin. Gerçek bir aşkla size bağlı. Bakın, aklınızdaki insanın kartına baktığım zaman şu an hem maddi hem manevi bir e, stresin altında, yükün altında. Bunu da ortadan kaldırmak için çabalıyor. Bu yüzden de acele etmiyor. Bu yüzden de gözü kara davranmıyor.
Size baktığım zaman cesaretli, atak, yeni başlangıçlar yapacaksınız. Bu yeni başlangıçlar sizin tutumunuzu değiştirmekle başlayacak olan başlangıçlar. Sonuç olarak kartı da size bu insanla ferah bir yaşam sunuyor hayat önünüze. Bu çok güzel bir şey. Özgüveniniz artacak. Zaten son karta baktığım zaman kalpten kalbe o kadar dürüstçe bir görüşme, konuşma yapacaksınız ki onun sevgisinden şüphe bile duymayacaksınız. Bence siz zaten ruh eşinizi bulmuşsunuz. Ruh eşinizle berabersiniz. Akışta kalın. Bu ilişki evliliğe doğru gider. Hem de çok uzun bir süre değil. Siz zaten sıkıntılı süreçleri atlatmışsınız diyor kartlar bana. Birinci deste için söyleyeceklerim bunlardı. Harika cevaplar aldık. Umarım yaşarsınız. Umarım en güzellerini yaşarsınız. Lütfen gönlünüzü ferah tutun, olur mu? Gelelim ikinci desteğe. Bakalım ikinci deste, yani yeşim taşını seçen arkadaşlarımız için kartlar nasıl öngörülerde bulunuyor? Arkadaşlar şöyle bir kartlara baktığım zaman aklınızdaki insanın evli olduğunu söyleyebilirim. Sizinle yaşadığı bitiş onu yıkıma uğratmış, bir darbe almış. Sanki siz ona haksızlık etmişsiniz gibi ama öyle bir durum değil. Aklınızdaki insan bencil bir insan ve siz de bunun farkındasınız. Artık yalnız kalmak istemiyorsunuz ama gözünüz arkada kalmasın. Ne yapıyor, ne ediyor diye düşünmeyin. Onun şu an zaten ailevi sorunları var. Bunları aşmak istiyor. Yalnızlıktan kurtulacaksınız. Aradığınız cevapları bulacaksınız. Hatta size bir aşk bile görünüyor. Ama bu insanla olduğunu ben pek düşünmüyorum. Bastırılmış ne kadar duygu varsa açığa çıkacak. Siz ne kadar söyleyemediğiniz sözler varsa söyleyeceksiniz. Aklınızdaki insan ne kadar çok söyleyemediği sözler varsa söyleyecek. Son bir konuşmanız daha olacak. Bu bir, bir iki haftayı bulabilir gibi geldi bana. Evet, arada bir ruh eşi bağlantısı var. Geçmişe özlem duyuyorsunuz. Bunları artık dile getirmek istiyorsunuz ama siz artık kendi değerinizi, ilişkideki yerinizi bilmek istiyorsunuz daha çok. Bu ilişkinin nereye gideceğinden ziyade siz kendi değerinizin nerede olduğunu bilmek istiyorsunuz. Çünkü siz size verilen değeri görmemişsiniz.
Hissedememişsiniz, hissettirilmemiş. Aklınızdaki insan umursamaz tavırlarıyla sizi kırmış, incitmiş, belki de ciddiye almamış. Evet, arada tutku varmış, tutkulu bir aşkmış. Ruhsal bağlantı da bunu söylüyor zaten. Ama siz artık pes etmişsiniz çünkü bir yere varmayacağını görmüşsünüz bu ilişkinin. Ama merak etmeyin. Ruhsal anlamda da dengeye geleceksiniz. Bu da sizi rahatlatacak. Çok bir vadesi yok. Gerçekten mutlu olmayı hak ediyorsunuz. Bunu aklınızdan çıkarmayın. Hep söylüyorum ya, ne kadar değerli olduğunuzu sakın unutmayın. Hadi bir de niyetlerimize bakalım mı? Kasvetli kapatmayalım. İkinci deste de kasvetli değil aslında. Biraz da ders niteliğinde. Ee, siz bu insanla birlikte olup olamayacağınızı sorgulamıyorsunuz. Bu insanın size ne kadar değer verdiğini sorguluyorsunuz daha çok. Kendi değerinizi merak ederek seçmişsiniz sanki bu desteği. Bana gelen hissiyat bu yöndeydi. Bakalım şimdi. Şöyle iki tane niyet koyacağım. Bakalım niyetleriniz size neler söyleyecek. Hadi bakalım bir de niyetlerimizi açalım. Arkadaşlar siz cevabı biliyorsunuz zaten. Nisan ayı gibi dileklerinizin tohumları atılacak. Ve siz Eylül'de niyetinize kavuşmuş olacaksınız diyor kartlar bana. Ruhsal anlamda, fiziki anlamda sağlıklı, ne istediğini bilen insanlarsınız.
Ve bu anlamda da dileklerinizin nasıl olacağını planlamışsınız. Planlı bir şekilde gerçekleşecek. Bu ne olursa olsun, iş olabilir, aşk olabilir, sağlık olabilir, aile olabilir. Tuttuğunuz niyet her neyle ilgiliyse Nisan'da bunun tohumları atılacak ve Eylül'e kadar olan süreçte niyetinize kavuşmuş olacaksınız. Gönlünüz rahat olsun. Gelelim ikinciye. İkincide seyahatler söz konusu. İkinci dileğinizde Mayıs ayıyla birlikte yapacağınız seyahatlerde iş anlamında, maddi anlamda yükselişe ereceksiniz. Ancak yeniden böyle bir endişeye kapılmalar söz konusu olabilir. Endişeye kapılmayın çünkü siz güçlenmeye doğru gidiyorsunuz. Deniz aşırı yolculuk yapabilirsiniz. Yurt dışına çıkabilirsiniz. Niyetiniz e, iş olabilir, aşk olabilir, birlik olabilir. Bu birliği sağlamak için de yapacağınız yolculukların size çok güzel getirileri olacak. Bundan emin olabilirsiniz. Niyetleriniz en doğru şekilde, en güzel şekilde kapınızı çalsın ve sizi mutluluklara boğsun arkadaşlar. Ben hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Hepinizi gönülden seviyorum. Lütfen siz de kendinize sevgiyle sarılın, olur mu? Görüşmek üzere, hoşça kalın.